Of of.
Ne oldu?
Bu bayramın hiç tadı yok be oğlum. Eskiden çocuklar kapı kapı dolaşıp şeker toplardı. Artık o da yok. <laughs> Nerede o eski bayramlar? Ay anam ay, bu bayram çok zevksiz. Eskiden bayramlaşmak için insanlar birbirlerinin evlerine giderdi. Bayram günleri dolu dolu geçerdi. Nerede o eski bayramlar? Efendim, nasıl gidiyor bayram?
Sıradan geçiyor, eski tadı yok gibi.
Evet evet, insanlar önceden daha samimiydi. Şenlikler olurdu. Ama artık daha durgun. Yavaş yavaş bayram bitiyor galiba. Nerede o eski bayramlar?
Hoş geldin, hoş geldin. Al daş ye. Yok yok, ağzımdaki taşlar acıyor. Oo, at eti ye. Iy, ben veje at yemeyenim. O nedir? At eti yemeyenler veje at yemeyen oluyor. Aman. Yumuşak bir şey yok mu? Bok ye. Aa, çok pissin ya. Aa, ah, nerede o eski bayramlar? Ne eskisinden bahsediyorsun amigoy? Bizden başka insan yok. Belki maymundan geldim, sana ne?